Platon, oyuncakçıya gidiyorum. Geliyor musun?
Evet.
Masken nerede?
Yok ki.
Maskesiz gidemezsin.
Hemen geliyorum.
Maskeler, maskeler.
Oo.
Hastalığa karşı korur.
Benim istediğim bundan.
Harika seçim. Fiyatı 3 kuruş. Sattım.
Havalı. Baba bak ne kadar güzel bir araba.
Burada da çok havalı arabalar var.
Baba acıktım.
Okay.
Tamam ama yeni maskelere ihtiyacımız var.
Hemen geliyorum. Bize maske lazım.
Maskemi tabii ki, seç birini.
Temiz maske lazım.
Hepsi temiz.
Turuncu istiyorum.
Okay.
Fiyatı 3 kuruş. 1, 2, 3. Sattım.
Teşekkürler.
Tekrar bekleriz. Burada bekle, hemen geliyorum.
Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mmm, yummy.
Baba gel hadi oynayalım.
O zaman yine maske gerekiyor.
Hemen geliyorum.
Ne istiyorsun?
Temiz bir maske tabii ki.
Yeşil. En sevdiğim. Al bakalım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Güle güle, yine bekleriz.
Maskenizi giyin.
Kendinizi hastalıktan koruyun ve sağlıklı olun.